I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Videoya geçmeden önce Baxia ile ilgili birkaç şey anlatacağım. Bildiklerimi aktaracağım. E, biliyorsunuz bazı tank videolarımı çekerken başlarına böyle pratikte pasifi nedir, ne yapabilir, skill'leri ne işe yarar bunları gösterip sonra videoya geçiyorum. Baxia'da daha önce hiç kanalımda bunun videosu olmadığı için hani ilk videoya özel önce bir pratikte gösterelim. Baxia'nın ne işe yaradığını, pasifinin ne olduğunu, neler yapabildiğini gösterelim. Ondan sonra videoya geçelim dedim tekrardan. Ee, Baxia ile çok fazla maçım yok. Çünkü severek oynadığım bir tank değil. Aslında çok güzel bir tank. Çok işlevsel ve e, soloda da oynanabilen tank. Asya'nın, Asya metasının göz bebeği olan bir tank. E, sadece ben e, beni tam yansıtan bir tank olmadığı için fazla maçım yok. üç dört maçım anca vardır. Sadece ne yapabildiğini biliyorum. Neler yapabildiğini biliyorum bir tank oyuncusu olarak. Onları göstereceğim. Baxia'nın pasifi şurada yazıyor bak. Baxia işareti diye bir şey var. dört saniye boyunca herhangi bir skill ile vurduğunuz zaman bu adamın can yenilenme etkisi dört saniyeliğine yüzde otuz düşer. Yani şöyle göstereyim. Üstünde bir kalp çıktı bak. Gördüğünüz gibi kırmızı parçalı bir kalp var. Bu adamın can yenilenmesinin düştüğü anlamına geliyor bak. Düz vurdum. Bir şey var mı? Yok. Skill attığım zaman üstünde dört saniyeliğine bir kalp çıkıyor. Bu sadece ikinci skill'de mi? Hayır. Bak birinci skill attım yine çıktı. Kapatalım. Gitsin kalp. Ultimi attım. Gördüğünüz gibi yine çıktı. Yani pasifi böyle. Her skill atışınızda e, adamın üstünde bir kalp çıkıyor. O kalp iyileştirme özelliğinin düştüğünü bel-, belirtiyor oynayan kişiye. Her skill'de de bu işe yarıyor. Onun dışında Baxia ile ilgili şöyle bir tekerlek var. Bu duvarların üstünden atlayabiliyor. Zaten e, bunu söylememe gerek bile yok. Bunu biliyorsunuzdur. Böyle atlayabiliyor. Ayrıca E, Baxia'da çok güzel olan bir şey var. Bu ikinci skill rakibi çok fazla slowluyor. Yani şu Leomord'da bir gösterelim. Bak şimdi. Bu adam gördüğünüz gibi çok fazla slow yiyor. Bak slowladıktan sonraki hali bir de şu anki hali. İyi iyi koşuyor koşuyor koşuyor. Bunu yedikten sonra çok yavaş koşuyor. Gördüğünüz gibi. Ve ikinci skilliniz adamı her tuttuğunuzda veya ormana sürekli yenileniyor arkadaşlar. Bunu tutturduğunuz zaman sürekli yenileniyor. Bakın. Atıyorum bir level'sınız. Geldiniz buraya, rakibin redini bu şekilde rahatlıkla çalabiliyorsunuz. Bunu çok yapan var. Ee, çok rahat çalabiliyor. Yani gelip böyle fantastik şeyler de deneyebilirsiniz. Farklı şeyler deneyebilirsiniz. Bu şekilde bir özellikleri olan bir tank. Yani darlama gücü çok fazla. Bunu kullanırken minyonlara denk getirmemeniz lazım. Mesela atıyorum şuradan geçeceksin. Bak şimdi midden aşağıya doğru gideceğim diyelim.
Bu minyona denk getirmeden üstünden zıplıyorsun. Eğer dümdüz koşarsan şöyle oluyor. Yukarıya gidiyoruz diyelim. Böyle minyona çarpıyor, yarı yolda seni kesiyor. Böyle de biraz detaylarına dikkat edilmesi gereken bir tank. Ee, başka bir sorunuz olursa benim aklıma gelmiyor şu an, zamanım da kısıtlı. Ee, fazla da uzatmak istemiyorum pratiği. Başka sorularınız olursa tanklarla ilgili, başka hero'larla ilgili, yani bilmediğiniz, öğrenmek istediğiniz söyleyin, pratikte gösterelim. Şimdi arkadaşlar videoya geçebiliriz. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugün Baxia oynayacağım. Baxia oynamamı isteyen birkaç arkadaş vardı. Baxia videosu da kanalımda hiç yoktu. Baxia aslında çok ee, güzel bir tank. Benim fazla sevdiğim bir tank değil. Zaten sevseydim sürekli olarak videosunu atardım. Fazla sevdiğim bir tank değil. O yüzden fazla bir maçım yok. Ama Asya'da çok fazla oynanan bir tank. Solo'da olsun, normal tank olarak olsun. Bayağı işlevi büyük bir tank. Çünkü esaret kolyesi gibi özelliği var. İyileştirme etkisini azaltma özelliği var. Bu özelliği çok fazla işe yarıyor. Özellikle bu Yu Zhong olsun, Alice olsun, Uranüs olsun, o tarzda piklere karşı. Rakibi böyle darlamaya devam ediyorum. Tamam, şimdi iki level olacak. Biraz çıkmam lazım. Yatma bro, yatma bro. Çık bir tur geri. Umarım kafana yemezsin stun. Önüne geçerim eğer yersen. Güzel. Aa, manası bitti. Ah be, onu yeseydi güzel olacaktı. Manası bitti çocuğun. Eğer iki level olursam bir şeyler yapabilirim. Lane'lere gank atabilirim. Şurada Kalet bekliyor olabilir. Tamam, buranın görüşünü aldık. Lane'lere bu şekilde çok güzel gank atılabiliyor. Solo gank. Hızlı gittiği için rakibin ansızın kafasına çökebilen bir çar. Bizim çocuk yattı bu arada. Kankam aşağıya aslında oynayabiliriz. Geri çıkmış. Şimdi bizim bir tane armor bota ihtiyacımız var. Hasar yemememiz lazım. Çünkü çok güzel rakip darlayabilen bir tank bu elimizdeki. Rakibi sürekli darlayacağım. Hasar yemeyeceğim. Güzel. Yapıştım buna. Salmam. Çok güzel.
Şöyle bir deneyeyim. Aşağıda kalet var. dört level olacağım şimdi. Kalede oyun yapabiliriz. Kes, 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 kes. Güzel. İşte bu şekilde çok güzel solo gankler atılabiliyor. Şuradan bir tane baskının ortancasını alacağım yine. Benim tank amblemimde arkadaşlar bekleme süresi var. Ben, e, bekleme süresiyle oynamayı seviyorum. Kendi oyunculuğuma göre bir amblem yaptım kendime. Bekleme süresiyle oynamayı sevdiğim için skill'lerim biraz daha hızlı dönüyor. Artı bu baskının ortancasını falan alıyorum. Gel buraya, güzel. Aa, kapışacağız mı? E, kaşındın kanka ama. Baxia bu yani. Al onu kankam, çok güzel. Ulan önüme Akdeniz çıkıverdi, aşağı gidiyordum. Yatırdın kanka, çok güzel. Ben o çocuğa oyunu yapabilirim. Abo! Harika oyun mu? Harika oyun. Cidden harika oyun attın mı ya? Tamam. Öyleyse. Psikopat build zamanı. Sinir zamanı. Mevzu vakti. Şöyle nefret ediyorum ya. İki hareketli bir harika oyun atan insanlardan nefretim döndü artık. At at at, harika oyun at. Harika oyun at. Arabanın geleceğini hesaba katmadım ya. Araba gelmeseydi orayı rahat alırdım. Kankam bir tur çıksan mı? Çık. Cloud'un farmı çok iyi durumda. üç sıfır oynuyor. Gel kanka. Zonladım buna, gel. Güzel. Ne diyor? Sadece hmm.
Şu lanetli miğferi aldıktan sonra kanat alırsak Char zaten bayağı bir sağlam. Yatmıyor yani yere. Hem hasar vuruyor hem çok güzel tanklayabiliyor fightları. Gel kankam buna. Gel buna. Gel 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 gel. İçindeyim, çok güzel. Düşürdün onu. Harika. O araba ise ben de tekerleyim. Bekle. Lane'i de itelim diyeceğim de araba geliyor şu an. Şurada bekleyeceğim biraz. Güzel. Neredesin? Bir kafa atayım şu arabaya. Aa, içinde kalet varmış. Yavrum geldim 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 geldim. Yargılayacağız orayı. Güzel. Gel cam basacağım, gel. Bu da yattı aşağı, güzel. Şimdi kanat nerede? Bir tane kanat alalım. Burada bir şeyler dönüyor. Bizim çocuklar yattı. Kalet iki kill aldı. Kalet bir şeyler yapmaya çalışıyor onlar da. Harika oynatsa da emek vermeye çalışıyor çocuk. Kanka şu lane'i iteyim ben. Bizim çocuklar öldü. Çok güzelsin. Selena'yı düşürmüş o da. Lane'i itiyorum ben. Ben bunu keserim burada. Güzel. Bunu kestim. Geliyorum sana. Geliyorum sana. Ah be oğlum. Ah be oğlum. Yatacak bu da. Çok güzel.
Farmı da şöyle bir alalım. Buraya ittiğim için bizim farmlar hızlı geldi buraya. Bayağı bir slowladım onu. Bayağı bir slowladım. Yatmayayım, yatmayayım, yatmayayım. Of, Vale çok çok fazla kanserledi Vale. Onlar da Kalet oynuyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. yüzde altı ile girmiş. Bir de infazı var. Yani yakaladığını indirmeye çalışıyor. Ama bizim Cloud'un ve Zesk'in farmı çok iyi. Yani maçı biraz zor döndürürler ki zaten Yishun şimdi A F K kalmış. Ha, kalmamış. Şu elemanı alacağım ya. Kankam bekle. Baitleniyorlar şu an. Vurdum kafasına. Devam et. Devam et oğlum. Kes birilerini, hiç fark etmez. Birilerini kes yeter. Çok güzel yattı aşağı. Gel buna. Gel buna. Gel gel gel, salmayacağım bunları. Çok darlayacağım bunları. Bayağı bir darlayacağım. Güzel yatırdım aşağı. Onu da o yatırdı. Güzel. Biraz geç gördüler beni ama olsun. Gelip en azından kesti onu. Bizimki de Lord'u almış. Güzel. Şimdi daha da sağlamlaşmak için ne alabiliriz? Buz alabilirim. Rakibe bayağı bir slow veririz. Hem zaten karşıda nişancı var. Şu, bu ve bunu aldığınız zaman Baxia gerçekten çok güzel bir hale dönüşüyor. Çok kullanışlı bir tank haline geliyor. Bu ikisini aldığınız zaman kafanız rahat olsun. Hem kolay kolay ölmezsiniz hem de fazlasıyla hasar vurursunuz. Ben şimdi bir de buz aldım. Şansın çok güzel çarptı.
Buz da aldım. Yapıştığımı slowlayacağım. Elemanlar maçı tutuyor. Valeleri var. Vale çok rahat maç tutan ve çok çabuk adam tekleyebilen bir şampiyon. Kankam oradan çıkacağız. Bekle. Bekle beni. Onu oynayabiliriz. Gel. Ciddi misin? Ciddi misin ya? Neydi bu şimdi? Güzel, bu da yattı aşağı. Temiz. Güzel. Darlama konusunda Char çok güzel ya. Yapıştığını salmıyor. Yapıştığında büyük ihtimalle kesiyor yani. bir vs iki falan da rahat atabiliyor. Şöyle hemen skorlara, tablolara bakalım. beş üç on bir oynamışız. Fena değil. Ee, dediğim gibi Baxia ile öyle fazla bir maçım yok. Çünkü severek oynadığım bir tank değil. Sevmediğim bir hero'yu oynarken de aşırı bir fark yaratamıyorum. Yani insanlar çekmemi istediği için çektim bunu da. yüzde on beş hasar vurmuşuz. Yani Chou'dan çok vurmuşuz. Alice'le aynı hasar vurmuşuz. yüzde otuz dört tanklamışız. Güzel. İdare eder. Rakip yani oyundan düştüğü için oyundan çıkması veya maçı satması bence yanlış bir hareketti. Bu tarz şeyler olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok cici bakın.